Evet arkadaşlar, bizim yufkadan iyi günler diyorum arkadaşlar. Yufkalarımızı şöyle bir göstereyim şimdi. Önceden sipariş edenlerinki gidiyor. Bakın arkadaşlar, ince kenarlı ve büyük saçlara göre yapılmış yufkalarım. Nar gibi kızarmış yufkalarım. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir bakın. İnceliğine bakın, kenarlarına bakın arkadaşlar. Misler gibi yapıldı. Şimdi zinilerini ve sofra bezlerini getirenlere şu şekilde ayarlandı. Teslim edilecek arkadaşlar, bakın. Her biri çok şahane ve bakın büyüklüğünü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en büyük saçlara göre kenarlarına bakın. Ve sularken kırılma yapmayan yufkalarımız. Bakın arkadaşlar, nar gibi kızarmış yufkalarımız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Yufkalarımız her biri teslim olacak arkadaşlar. Sizler de siparişleriniz olursa bizim yufkaya mutlaka gelin arkadaşlar. Bakın. Nar gibi kızarmış. Bakın arkadaşlar. Kenarları ince. Yufkalarımız sizlere teslim edilecek, her biri isim isim ayrıldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunları teslim edeceğim arkadaşlar. Siz de bizim yufkaya siparişlerinizi bildirin. Taze taze yapıp sizlere teslim edelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bakın misler gibi oldular. Odun ateşinde arkadaşlar yapılmış. Büyüklüğünü artık şöyle gösteriyorum sizlere. En büyük saçlara göre yapılmış yufkalarımız. Arkadaşlar bunların tanesi 2,5 lira. Birkaç arkadaşımız dedi ki Denizli'de yapılıyor, fiyatları uygun diye. Bakın arkadaşlar, öyle yufka da ürettim sizlere. Şu şekilde yufkam. Gördüğünüz gibi diğer yufkamın yarısı kadar. Bu da odun ateşinde yapılıyor arkadaşlar. İnceliğine, kalitesine bakın. Evet, bu yufkalar 1.750 arkadaşlar. Bunu özel sipariş olarak yapıyorum. İsterseniz gelip bakıp bu şekilde büyük yufka istemezseniz sizlere bundan teslim ederim. Bu yufkalarım gördüğünüz gibi büyük saçlara göre bunların.